Biri motosikleti merak ediyor. İşte biri kitap okumayı merak ediyor. Bazısı da buna aşık oluyor. Bunun sevgisi, aşkı başka.
Konya'da bugün eşsiz bir adrese getirdik sizi. Evet, burası bir kahvehane. Ancak burada sadece çaylar içilip sohbet edilmiyor. Burada tespih satışı da gerçekleştiriliyor.
Kültürel bir mirastır yani tesbih. Bizim memleketimizde. Osmanlı zamanından gelen bir kültürdür aslında. Yani bir de bunlarda insanlar buna baktıklarında yani duvarına asıyor, zevk alıyor, eline alıyor, çekerken bir mutluluk duyuyor. Bir hastalık yani tesbih. Biz de bu tesbih sever insanları bir araya topladık. Burada ticaretlerini yapıyorlar, alım satım yapıyorlar, takas yapıyorlar.
Tarihi bir handa bulunan bu özel kahvehaneye Türkiye'nin 81 ilinden tesbih satıcıları geliyor. Kimi zaman nakit, kimi zaman da takas yöntemiyle ticaret yapılıyor.
6.000 lira olur sana bu.
2000 lira verelim.
Sana düz yaparız 5 lira. Sen de esnafsın.
4000 liraya hayırlı olsun abi, alın verin abi.
Ya çok 400 lira ya.
Hayırlı olsun abi.
Neyse 3'e hayırlı 3'e.
Hayırlı olsun. 4000 lira.
3'e 3'e.
Meyhancıyı kırma, hayırlı olsun.
Mardin Midyat'tan geliyorum. Türkiye'yi gezerim. Bu işi yaparım, tesbihçilik. Saat, çakmak, işlemeli tesbihler, kehribar. Bu da bir geçim kaynağı.
Burada en çok tesbih tercih edilenler şunlar var. Mesela doğal malzemeler var. Bu bir damla kehribarıdır. Bir fosildir bu. Çam reçinesini toprağa akarak milyonlarca yıl geçer, bu taşlaşır. Daha sonra işleyip tesbih haline getirirler.
Bunun aynı zamanda ileriye dönük yatırım olarak da bir aşkı var. Yani bunu bilen, öğrenen, iyi takip eden insanlar çocuklarına toprak almak yerine bunları alıp biriktiriyor. Şu kadar tespih ediyor, 80 bin lira para istiyorum diyor. Ben de diyorum ki orada bir tane arabam var. Onu vereyim. Üstüne de 30 bin lira vereyim diyorum. Alıyorum, veriyorum yani. Evde verdik, <laughs> arabada verdik. Birçok şey verdik yani.
Tesbih satışının yanı sıra hasar görmüş tesbihler de burada el emeğiyle tamir ediliyor.
İp değişimi yapıyoruz. Gümüş tasarımı yapıyoruz. Koza, püskül. Tesbihimizin mesela imamesi kırıldı. Biz bunu yeniden yapıp tekrar eski haline getirmiş olduk.
İşte akıllardaki o soru, tesbih fiyatları ne kadardan başlıyor?
Kehribar, Koka ya da Katalin. Burada 100 TL'ye de tesbih var, 100.000 TL'ye de.
Bir benzeri daha yok. Onun için bunun bir antika özelliği var yani. Fiyat olarak 6000 dolar isteniyor bu tesbihe.